Şimdi, e, Abdülfettah Ebu Gudde Hoca'nın yazmış olduğu bir güzel kitap var. Bir eğitimci olarak Hazreti Muhammed ve öğretim metotları. Bu Enbiya Yıldırım Hoca tarafından tercüme edilmiş. Bu kitapta çok güzel pasajlar, bölümler, konular var. Dikkatimi çeken bazı yerleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, sıra sıra da belki paylaşım yaparım. Ee, burada İmam Buhari ile ilgili e, dikkatimi çeken önemli bir konu var. O da şu. Şimdi e, İbn Hacer Askalani Hazretleri e, İmam Buhari'nin mescitlere karşı tazimini, e, önemini ifade eden bir pasaj almış. E, diyor ki Allah Teala İmam Buhari'ye rahmet etsin. Mescitlere karşı da çok hürmetli, çok temiz tutma konusunda hassasiyetliymiş. E, Hafız, tabi bu cümle aslında Abdülfettah Ebu Gudde söylüyor. Şimdi Hafız İbn Hacer İmam Buhari'nin e, tercüme halini, hayatını anlatırken şöyle diyor. Muhammed bin Mansur şöyle anlatmış. Şimdi Ebu Abdullah el-Buhari'nin meclisindeydik. Bir tanesi sakalından bir çöpü çıkarıp yere attı. Sonra da Buhari'ye baktım. Bir çöpe, bir insanlara bakıp duruyordu. İnsanlar ona bakmadığı bir zaman diliminde hemen elini uzatıp çöpü o yerden aldı ve elbisesinin yerine koydu. Mescitten çıkınca baktım çöpü yeninden çıkarıp attı. Şimdi burada İmam Buhari'nin mescitlere karşı değerini, vermiş olduğu değeri, önemi e, ifade eden güzel bir pasaj. Ben camilerde bazı dedelerde de büyüklerimizde de bunu görmüşümdür. Mesela namaz e, kılmaya başlamadan önce ezanların bitmesini bekliyoruz ya da sünnet namazı kılmışızdır, kâmet okunacak. Bazı dedelerimiz e, böyle oturdukları yerlerde çevresinde eğer bir toz parçası ya da küçük böyle bir çöp e, falan gör, e, görüldüğü zaman hemen o alır cebine koyar. E, caminin, mescidin temizliğine önem verirlerdi. Ama tabii benim burada dikkatimi çeken bir husus daha var. Yani insan sakalından nasıl çöp çıkartıyor? Acaba bu sakalından çöp çıkartıp yere atmak derken acaba sakalını kopartıp mı? Yani böyle bir kıl tanesi falan böyle tak çekip yere mi attı? Onu anlamış değilim. Ama bu da ilginç yani sakalından bir çöpü çıkarıp yere atmak ben tam şu anda tasavvur edemedim. Ama tabii olay İmam Buhari'nin koskoca büyük muhteşem bir hadis imamının, imamının e, tavrı gerçekten çok güzel. Allah da bizleri bu salihin yolundan ayırmasın.